Hello, dear students. I hope all you are fine. Today, we will continue with our grammar topic. What if? Remember, in the previous video, we have seen some sentences about the subject. What We have read a dialogue. There is a boy. There are two. There are two boys that are talking about something and. The other guy, the other boy, he used a lot of what if. So, what is this? Let's see. Can you see uh, a boy and a girl? There, are, there is a girl and a boy, and they have question marks on their heads. They don't know something, they are thinking. Let's see the sentences here. Let's go to the cinema. But what if the film isn't good? Then we will watch a football match. <laughs> Burada bir diyalogumuz var. İki kişi karşılıklı konuşuyor. Bir arkadaşı öneride bulunmuş. Let's go to the cinema. Hadi sinemaya gidelim. Dedi. Öbürü, öbür diğer kişi, arkadaşı yani öbürü dedi. What if the film isn't good? Ya peki film kötü olursa? Dedi. İyi olmazsa ya film iyi olmazsa dedi. Then we will watch a football match. Tamam. Biz de o zaman futbol maç izleriz. Futbol maçını izleriz. Dedi. Where do we use it? Why do we use what if? We use what if at the beginning of a question when we are asking about the consequences of an action particularly one that is undesirable. We, we refer in this way to present or future circumstances. Genellikle what if'i soru cümlelerinin başında kullanıyoruz. Ne zaman kullanıyoruz peki? Ne için kullanıyoruz biz bunu? Ee, bazı olayların, eylemlerin sonucunu merak ettiğimizde kullanıyoruz. Yani genellikle de aslında hani olmasını istemeyeceğimiz şeyler için de kullanmış oluyoruz. What if'i kullanırken kullandığımız zaman şu ana ya da yani genele ya da e, geleceğe gönderme yapmış oluyor. Burada da herhangi bir koşulun nasıl bir sonuç yaratacağını sormak için kullanılan bir soru ifadesidir. What if I don't call my parents? They will be sad. Annemi ve babamı aramazsam ne olur? They will be sad, üzgün olurlar, üzülürler. What if this boy steals money? Bu çocuk para çalarsa ne olur? The police will catch him, polis onu yakalar. And what if kullandığımızda ne olur? Hani şu şöyle olursa ne olur? Gibi bir ifade yaratmış oluyoruz. Let's see the other examples here. <laughs> Look at the picture. They are waiting for the elevator for the lift. Let's take the lift. What if that doesn't work out? Then we will take the stairs. No problem. Why are you thinking so much? Hmm. Let's talking about suggestions, making suggestions. Suggestions dediğimiz öneri, öneriler. Making suggestions önerilerde bulunma, tekliflerde bulunma. You are going to see three ways of to tell your friend what would you like to do in the future, in the next few days. The first form. What about? How about? Ne derse? After what about and how about, we use verb and ing form. Let's see the example. What about going to the theater tonight? How about going to the theater tonight? It's up to you. They have same meaning. What about and how about? Ne dersin ifadesini kullanmış oluyoruz. Ama unutmuyoruz. What about ve how about'tan sonra herhangi bir özne kullanmıyoruz ve fiili ing ile getirmiş oluyoruz. What about going to the theater tonight? Bu gece tiyatroya gitmeye ne dersin? Karşımızdakine bir öneri de bir teklifte bulunmuş oluyoruz. Second one. Why am in the negative form? Why don't we go to the swimming pool tomorrow? Neden yarın yüzme havuzuna gitmiyoruz? Karşımızdakine aslında olumsuz cümle kuruyoruz. Neden yapmıyoruz diyoruz. Aslında yapalım ifadesini taşımış oluyoruz. Let's and base for. Let's'ten sonra fiil yanıt geliyor ve hadi diyorsun karşısındakine. Let's go to the restaurant now. Hadi restoranta gidelim. Let's, have, let's have some cake. Hadi biraz kek yiyelim. Let's watch a nice film. Hadi güzel bir film izleyelim. Aslında daha yaygın olarak tabii ki de bizim e, ağzımızda daha kolay oturduğu için let's'i tercih ediyoruz. Bir çırpıda söylüyüveriyoruz ama diğer kullanım yapılarına da why don't we. Why don't you buy him a nice present? What about uh, visiting your grandparents this weekend? You can say. Şöyle what if'i tekrar bir özetlersek, what if ne olurdu, ne olur anlamına geliyor. Cümle başında kullanıyorsun. Örnek vermiştik, tekrardan bakalım. Let's go to the cinema, but what if the film isn't good? Peki ya film iyi değilse, iyi çıkmazsa? Then we'll watch a football match. Evet, yani sonrasında biz bir futbol maçı izleriz diyoruz. Look at the sentences here. We have three sentences. Put the words in order to make a sentence. Let's look. First one, of, cup, tea, e, let's have. So what can we say? Let's have a cup of tea. Let's have a cup of tea. Car with a question mark, so that means it's the end of the sentence. Huge, buying about a what? What about buying a huge car? What about buying a huge car? And then, go to the cinema. Why don't together do? Let's push the sentence together. So, what time we say? Why don't we go to the cinema together? Let's see the answers here. Let's have a cup of tea. What about buying a huge car? Why don't we go to the cinema together? <laughs> Kısaca özetlemek gerekirse what if e, sonucunu merak ettiğimiz şeyler için ve genellikle hani olmasını istemediğimiz şeyler için biraz daha hani evet kötümser yaklaşıyoruz orada. Hani ne olur ifadesini soruyoruz ve cümle başında kullanıyoruz. Soru cümlesinin başında kullanıyoruz. Öneride bulunurken de kullanabileceğimiz üç ana e, şeyden bahsettik. Birincisi what about, how about kendisinden sonra ayıncı getiriyordu. Diğeri why don't, we ya da you şeklinde kullanabildiğimiz present simple yapısıyla neden yapmıyorsun, neden yapmıyoruz ifadesini yaratabiliyoruz. Bir de let's, hadi, let's go out. We can say. <laughs> Now, Can you open your student's book again? But the, for the unit 8 grammar focus part. So we, we have done this part with if clauses. Do the activities, then continue with me. Make sentences and questions. It starts with let's. Let's eat these. question mark then we'll I am riding because of, I am riding with my finger and then we'll buy, buy what? Buy a, buy a motorbike. Now after you finish this activity, please check your answers with me. Now, I am going to continue with your government book. Remember, we have started uh, Unit 6 movies, but we couldn't finish. We couldn't do more exercises. We are going to check it together right now. <clears throat> The unit is movies, so it's related to the movies, movie types. Like, what kind of movies do you like? I like um, science fiction, sci-fi, comedy, but I don't like horror movie, horror films, horror horror movies. Let's see what do we have: science fiction, drama, drama, cartoon. Cartoon. I still love cartoons. Hala tabii ki de çizgi filmleri seviyorum. Comedy. Comedy. Animation. Animasyon. Horror. Korku. I don't like them. Çoşlanma. Action. Macera. Fantasy. Fantastic. Böyle hani biraz daha kurgu fiction dediğimiz durumlar. Fairy tale. Peri masalı. Bakalım hangisi hangisiymiş. Let's match together. First one. I think it's a cartoon. The next one Harry Potter. I know most of you like Harry, Harry Potter. I don't like the film but I watched maybe first one or second one. I don't remember. It's a fantasy. Good. Tapat. Okay. Cinderella. It's a fairy tale. Titanic? Hmm? Yes, it's a drama. You know Jim Carrey? He's a famous comedian. So? Comedy. Have you seen this movie? It's so funny. If you haven't seen it yet, please watch it. You will enjoy it. Tom and Jerry, it, my, it was my favorite cartoon when I was a child. So Cartoons. Sorry, we will change this one. It's not cartoon, of course. Uh, how can I change it? It's animation, yes. This is cartoon. The first one is animation. Uh, this one is cartoon. S uh, sorry for the misunderstanding because of the picture. And Supreme. Supreme is a horror movie but it is the worst horror movie I have ever seen. Not it is, they have lots of series so don't watch it. I don't like it. <laughs> And then continue, gravity. It says science fiction. And finally, action. Yes. So here are the movie types animation, fantasy, fairy tale, drama, comedy, cartoon, horror, <coughs> science fiction, action. We have the words here: action, cartoon, comedy, animation, the types of the movies. I'm going to tell you, and you are going to guess that. The vampires in the film are so frightening. What is it? Of course, it's a horror movie. <clears throat> so I'm gonna choose here. It's really exciting film. A brave man saves the world. So, what can it be? What can it be? A brave man saves the world. Can it be action? Cesur bir adam dünyayı kurtarıyormuş. Tam da olmasını istediğimiz zamanlar. Shrek likes Fiona, but Fiona doesn't know it. So, Shrek. It's an animation. Gandalf has special powers and he can do magic. Özel güçleri var ve sihir yapabiliyor. Acaba ne olabilir? Biraz kurgu değil mi? Fantasy. Okay. The princess in the film is beautiful and kind. Güzel ve kibar. Princess. Fairy tale. Bugs Bunny goes on a picnic. funny Cartoon. Beep. Beep. Mr. Bean is really funny. He makes me laugh a lot. Funny. Comment Mr. Bean the And this one is last one. A great film about an astronaut on Mars, so a science picture. Good, well done. We are going to learn some uh, adjectives about people we can say. Beautiful. Let's find the beautiful one. Is she beautiful? I think so. She is beautiful. Yes. Helpful. Which one is helpful? Yes, this one. Ugly. Tabii güzel çirkini biraz görecelidir ama çirkini bulalım bakalım. Ugly. Okay. Evil. Şeytan. Hard Hardworking Which one is hardworking? This one? Yes so Strong Bored mm, It's so boring I don't want to watch this movie Bored I'm so bored So which one? Skirmish. Hangisi sıkılmış? This girl. Maybe she she can be lazy. I'm bored. This one. This girl. Okay. Funny. Eğlenceli. Neyi nereye yapıştırdım acaba şimdi bakalım. Hani seçtik. Evet. Clever, zeki. Gerçi yok. Bu clever çünkü çocuğun elinde zeka küpü var, değil mi? Rubik küp. So, he's clever. I can do it as well. So, we can change it. With this. Well, I can change it. Rude Kaba Kavgacı bir insan kabadır çoğunlukla. Zaten karşındaki, isim, karşındaki insana kötü sözler ve fiziksel şiddette bulunan kişi direkt kabadır benim gözümde. kullanabiliriz. Covert, Korkak. Bu biraz korkmuşa benziyor kendisi. Fanya Eğlenceli bulabilenler vardır ama bakalım. Fanya. Fanya. nereye yine acaba? Yanlış About Spider Man? What do you think about Spider Man? Let's see. Yes, it's a fantastic comedy. You are right. It's so frightening. That sounds really good. I prefer watching animation. There are the Warcraft. It's an action movie. I hate them. They are very boring. He's very brave and smart. Fist and Furious is a great action movie. So, Spider Man. He is a superhero, so we can say he is brave and smart and just ve zeki. the key. What is your favorite film? For what you think sormuşlar. He said she says, let's see what do we have. Uh, you are right. It's so frightening. That sounds really good. Çünkü let's watch it demiş. Hadi izleyelim dediği için iyi bir şeyler söylemesi gerekiyor. That sounds really good. Kulağa çok hoş geliyor dedi. What type of movies do you like? Ne tarz film seversin demiş. I like, I prefer watching animation. Animasyon izlemeyi tercih ederim dedi. Let's watch an animation. Oh no! Hayır olmaz diyorum. Neden? I hate them. They are very really boring. It can be. Nefret ediyorum onlardan. Çok sıkıcı diyor. What is on at the cinema on Friday? Sinemada cuma günü ne var diye sormuş. Bakalım. demiş. Yes, it's a fantastic comedy. Evet, harika bir komedi filmi. Look at the vampire behind the, next the door. It looks very scary. Ne kaldı geriye? You are right. It's so frightening. Evet, sen haklısın. Çok korkutucu, ürkütücü dedi. Aa, bu kısa kısımda da devlet müfredatının 6. ünitesini incelemiş olduk. Basit bir ünite zaten. Film tipleri var. Bu tarz diyaloglar var. Sizler ricam bu üniteyle ilgili testler çözmeniz. See you, take care.